İkinci dalganın büyümeyi baskılamaya başladığı bir ortamda ek mali paketin seçim sonrasına kalması nedeniyle piyasalar satıcılı bir hava izliyor. Seçimlerden önce bir paket üzerinde anlaşma olması için Demokratların Beyaz Saray'a 48 saat süre vermesi yeni bir satış dalgası tetikledi. Amerika hisseleri %1,5 gerileyerek son iki haftanın en düşük seviyesinden işlem görüyor. Seçimlere ve sonrasına yönelik belirsizlikler satışların derinleşmesinde etkili oldu. Kritik öneme sahip bazı eyaletler demokratların umdukları kadar iyi gitmiyor. Neden olarak demokratlara göre cumhuriyetçilerin katılımının daha yüksek olması gösteriliyor. Oynaklık ölçen VIX kontratlarının Kasım-Aralık döneminde Ekim'e göre primli işlem görmesi, demokrat zaferine yönelik belirsizliklerin arttığını gösteriyor. PPK toplantısı öncesi Türkiye varlıkları dünyadan pozitif ayrışmaya devam ediyor. MSCI Türkiye %1,4 yükselişle Ekim ayındaki kaybının tamamını geri aldı. Günün yıldızı %4,4 yükselen bankalar, kaybedeni ise doğalgaz spekülasyonu mağduru enerji hisseleri. Piyasalar, para politikasındaki sıkılaşmayı ağırlıklı olarak banka hisseleri yoluyla fiyatlıyor. Döviz piyasası ve 10 yıllık DİBS piyasalarında daha sınırlı bir sıkılaşma fiyatlaması görüyoruz. Dünya borsalarındaki satışlara paralel Borsa İstanbul'da sınırlı bir negatif açılış bekliyoruz. Amerika vadelileri ve Avrupa piyasalarında satışlar derinleşirse, Türkiye varlıklarındaki satışlar sertleşebilir. Dünya piyasalarında tepki alışı devam ederse, bankaların sanayilere göre daha güçlü olmaya devam etmesini bekleriz. Endeks için 1190 destek, 1215 direnç seviyesi olarak öne çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.